Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'unuz arkadaşlar ve bugün de başkan da gördüğünüz gibi BEDWARS'taki en yüksek F P S'i almayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımı yeni açmama rağmen önceki videom yani bayağı iyi izlenmiş. Cidden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Cidden destekleriniz beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ve bu adam A F K'ymış, şunu hemen gönderip yatağını kıralım. Bu arada yanımızdaki adamı hemen eledik. Burada kim varmış? Gri varmış. Birkaç tane takım eledikten sonra F P S'i test edeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an test etmeye kalkışırsam <laughs> büyük ihtimal beni öldürürler. O yüzden biraz sonraya saklıyorum onu. Burası karışık şu an. O adam orada bana gidiyor. Akıllı bıdık, gel buraya. Hiçbir yere gidemezsin. Kıramazsın artık. Yakaladım seni. Merhaba. Hop, hadi görüşürüz. Çok rahat bir şekilde gri eledik arkadaşlar. Yatağımız da kırılmadı. Cidden bu bizim için güzel oldu da acaba buradaki adam nereye gitti? Az önce buradan bizi izliyordu. Hmm, saklandı mı acaba? Ha, oradaymış, tamam, sıkıntı yok. Evet, şöyle demir kılıcımızı alalım bakalım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü adam demir set. Kendisi de şu an bize doğru geliyor. Biz hemen oraya doğru gidelim bakalım. Yolumuzu çekelim hızlı bir şekilde. Atlamasın değil mi üstüme? Atlamasam adam görmedi bir adam. Görmüş ya, görmemezlikten geliyor. Gel gel buraya. Aha. Canım çok az. Tamam, öldü, çok güzel. Keşke atlamasaydım, kendi canımı bitirdim ya. Evet, adamın base'ine geldik. Ne yapıyor? Blok falan çekiyor, bir şeyler yapıyor. Bence ben bu adamı alırım arkadaşlar. Demir setine bakmam, ben bu adamı alırım bence. Gel bakalım dostum. Seni şöyle aşağı uğurlayalım. Tamam, hemen şöyle kırmaya başlayayım ben seni. Hop. Lan yarası açık. Hayır. Kaçmam lazım biraz. Gap yiyeceğim, sonra dalacağım arkadaşa. Evet. Bir anda şu arkasına atlayıp aşağı yollamaya çalışsam bu arkadaşı. Dur dur dur. <tsk> Al işte ya. Orada yanımızda kim varmış bizim? Sarı varmış. Orada yeşil varmış. Yeşile gidelim bari. Ben e, diğer adamın geleceğini sanmam buraya doğru. Çünkü yatağını falan kırdık ya, şu an rahatız. Oha, sen ne yaptın lan öyle? Adam elmas set olmuş. Neyse gidelim bakalım. Çaktırmadan kırarsak çok tatlı olur. Çünkü adam elmas set. Şu an hiç bununla fightlamak istemem. Şöyle hemen yolumuzu çekelim hızlı bir şekilde. Tamam. Aa, bizi görmüş ya. Nasıl yapsak? <clears throat> Bir tane gap yiyelim şöyle. Sen de mi yiyeceksin? Yeme lan sen, dur. Sen çok güçlüsün bana göre. Şöyle üstten gidip bu adamı kırıp aslında ölebilirim. Mantıklı olur. Yapacağım. Kırdım. Hatta ka- kaçayım. Kaçamadık. Neyse, sıkıntı yok, kırdık ya. Aha tamam. Turkuaz eledi. Çok güzel. Denesek mi bu ya? Belki dişimiz yeter buna. Evet, bana doğru geliyor. Aslında arkası boşluğa yakın diyecektim ki adam üstüme atlamayı tercih etti bir anda. Evet, çok güçlüsün tahmin ettiğim gibi. Nasıl yapsak? Şuradan kaçalım bir anda. Şuradan buraya zıplayıp bu adamı aşağı atacağız. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bu oyunu okuyorum ben. Okuyamıyorum. Adam geri kaçtı.
A few moments later.
Gel işte hadi üstüme. Tamam, bunu yapacaksın işte, bu kadar. <laughs> Aha, bölmedi. Keşke ikinci iti vurmasaydım ya. Gel hadi bir daha üstüme. Çok güçlüsün. Ben olsam gelirdim üstüme.
Two hours later.
Görünmezliği içtim bakalım. Git lan. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda tekrardan karşınızdayım. Az önce ben adamla fightlayacağım diye ben e, konuyu unuttum. F P S'i göstermeyi unuttum size. Hemen arkadaşlar şu yandaki adamı eleyip sizlere F P S'i göstereceğim. Umarım yüksek bir F P S alabiliriz arkadaşlar. Benim şu anki hedefim üç bin F P S falan. Ne haber? Domuz adam. Bir anda senin üstüne şöyle atlasam, aşağı atsam seni çok tatlı olmaz mı? Çok tatlı olur. Oldu da. Koş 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 koş. Kırdım, kaçıyorum. Biraz saklanıp altına yemem, gere- yemem gerekiyor şu an. Gelme buraya. Tamam şuraya sa- Lan. Nasıl çıktın sen oraya? Hayır. Öldük büyük ihtimal ya. Dur. <laughs> Ya. Canımız azken bize saldırmak oluyor mu? Oluyormuş. Al işte ya. Kırdı. Neyse. Kırsın, yapacak bir şey yok. Biz böyle kazanabiliriz oyunu. Git lan buradan. Neyse arkadaşlar, ben sizlere yavaştan F P S'i göstereyim bakalım. Umarım başarabiliriz. Bu arada F P S e, şu an sağ üstte gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Evet, F bire basıyorum. Şöyle buraya zoomluyorum. Biraz bekleyeceğim. F P S artsın şu an arkadaşlar. F P S artıyor. Hop. Bu ne oğlum? Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Daha fazla F P S'im sarsın. Şu an böyle kaç alıyorum? bin dört yüz. Tamam. Zoomladım buraya. bin dört yüz hala. Kapattım. Bekleyelim biraz. Hop. Ya hala bin yedi yüz ya. Niye böyle oluyor? Allah Allah. Hadi oğlum biraz fazla F P S lütfen. Ana. Çok garip. Vallahi ben bunu eski kanalımda çektiğimde bayağı yüksek bir F P S almıştım ama niye böyle oldu anlamadım vallahi. Vallahi şu an koşarken bin iki yüz F P S alıyorum da acaba niye öyle yaparken bin yedi yüz oldu? Garip. <laughs> Neyse olsun ya, bence bin yedi yüz de gayet bu video için kafi bir F P S bence. Aslında ben şöyle eksileri içip dalsam çok tatlı olur. Şöyle Ender incisini attım bakalım. Hoppa selam. Sen yatan değil mi? Doğru. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. F P S beni çok tatmin etmedi ama yine de güzel bir F P S'ti bence, sıkıntı yok. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.